Kardeşlerim merhaba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün din adamlarının bir iddiasını çürütmeye çalışacağım. Bu iddia Kur'an'ın hadisler ve bir takım sahabelerin görüşleri açıklamasının olduğu şeklinde. Peki gerçekten hadisler Kur'an'ın açıklaması mı? Bir defa bu Kur'an'la çelişiyor. Kur'an'ın birçok ayetinde Kur'an'ın Allah tarafından açıklandığı, Kur'an'ın açıklanmış bir kitap olduğu, Kur'an'ın Allah tarafından detaylandırıldığı, Kur'an'ın açıklamasının Allah'a ait olduğu, e, Nahl suresi seksen dokuz, e, Hud suresi birinci ayet, Kıyamet suresi on sekiz on dokuz ve birçok Kur'an ayetinde e, En'am suresi yüz on dört yüz on beş ve birçok Kur'an ayetinde bu detaylı bir şekilde açıklanıyor, söyleniyor, izah ediliyor. Buna rağmen Kur'an'la çelişen bu iddiaları din adamları halen sürdürmeye devam ediyorlar. Çünkü çoğunluk bunu söyledikleri için, birçok din adamının da çoğunluğa karşı çıkacak cesareti olmadığı için bunu halka açıklamaktan çekiniyor. Ve gerçeği gizliyorlar. Kur'an gerçeği gizleyen din adamlarından da bahsediyor. Tabii şöyle bir küçük bir düşünme yapsanız, örneğin Yahudilerin din adamları gerçeği az mı gizliyor? Hristiyan din adamları gerçeği az bir şekilde mi gizliyor? Onların hepsi din, kendi inançlarındaki çelişkileri görmüyorlar mı? Elbette görüyorlar. Bir kısmı bunları fark ediyor, biliyor, inceliyor, farkında oluyor. Fakat bunu tabii cemaatlerine anlatmamayı tercih ediyorlar. Çünkü toplumun tepkisini çekmek öyle kolay bir şey değil. Yiğit insan ister. Maalesef bu, bu şekilde yürekli din adamlarına dünyada rastlamak çok az. Meslekleri olmadığı için, bu arada şunu da söyleyeyim. Benimle birçok din adamı telefonla görüşüyor. Kendileri maalesef bu işi sürdürmek zorunda oldukları, meslekleri olmadıkları, bunu bırakırlarsa yapacakları bir işi olmadıklarını söylüyorlar ki doğrudur. Allah gerçekten yardımcıları olsun. Konu böyle. Şimdi konuya geçelim. Din adamlarına güvenmeyin. Benden size tavsiye. Aslında kimseye güvenmeyin. Allah'a güvenin ve sorgulayın, araştırın. Orta namaz nedir? Burada bir ifade var. Ve salatel vusta, orta salat. Namazlara, özellikle orta namaza devam edin. Peki orta namaz nedir diye bir soru sorsak, din adamları bu konuda ne tür rivayetler bize nakletmişler? Bakın şöyle gösteriyorum. Burada okunacak şey çok fazla. Ben maalesef atlayıp okuyacağım videonun süresini uzatmamak için.
Ee, Selef ve Halef hangi namaz olduğu konusunda ihtilaf etmiştir diyor. Bu arada kitap İbn Kesir'in tefsiri ikinci cilt sayfa elli dört. İhtilaf etmişler. Sabah namazıdır diyenler varmış. Sabah namazı diyenler var. Bunun orta namaz olduğu ile alakalı pek çok rivayetler var. Videoyu durdurup siz inceleyebilirsiniz. Çok fazla rivayet var. Ee, öğlen namazıdır diyenler var. Hemen aynı sayfada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu önce onu öğlen namazında kılardı dedi. Öğle namazıdır. Peygamber öğlen sıcağında çok sıcakta kılardı diyor. İbni Ömer'den Zeyd bin Sabit şöyle demiş. Orta namaz öğlen namazıdır. Ve birçok böyle rivayet var. Gelelim bu sayfaya. Bakın bu da şöyle. Bu çoğunluğun görüşüymüş. Çoğunluk bunu bu şekilde düşünüyormuş. Resulullah Ahzab Savaşı'nda bizi orta namazdan yani ikindi namazından meşgul ettiler demiş. Yani müşriklerle savaşırken orta namazını kılamamış peygamber güya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orta namaz ikindi namazdır demiştir diyor. Bakın çok fazla ikindi ile alakalı rivayetler var. Bakın böyle. İkindi namazı ile alakalı rivayetler oldukça fazla. Şöyle yani beş sayfa civarında. Evet, gel gelelim orta namazı akşam namazıdır diyenler de var. Böyle bir rivayet var. O İbn Hatim İbn Abbas'tan rivayet etmiş. Orta namaz akşam namazıdır demiştir. Bazıları da görüşü şöyle gerekçelendirmiş. Çünkü akşam namazı dörtlülerle ikililer arasında orta namazdır. Yani dört, iki tane dördün arasında bir de ikililerin arasında diyor. Yani böyle bir görüş de var. Şöyle denilmiştir. Bu da yatsı namazı ile alakalı. O yatsı namazıdır. E, meşhur tefsirinde Ali bin Ahmet el-Vahidi bu görüşü tercih etmiş. E, burada da farklı bir rivayet var. Bakın. Burada da şöyle denilmiş. Hayır, orta namaz beş vakitin namazların toplamıdır. Yani beş vaktin toplamıymış orta namaz. Bunu da alimler, bir takım e, din adamları söylemiş. Bunu da İbn Hatim İbn Ömer'den rivayet etmiş. Sahihliğine itiraz varmış. Ama bunu, bu fikirde olan tabi o dönemin önemli ilim adamları varmış. Hayır, cemaatle namazdır diyenler de olmuş.
Cuma namazıdır diyenler olmuş. Bayram namazı diyenler olmuş. Kuşluk namazıdır diyenler olmuş. Vitir namazıdır diyenler olmuş. Başka bir şey kaldı mı? Yani din adamlarının neredeyse birçoğu bu konuda ihtilaf etmiş. Birisi ikindi demiş, birisi öğlen demiş, birisi akşam demiş. Yani çekilişle belirleyebilirsiniz eğer Salat-el Vusta'nın ne olduğunu merak ediyorsanız. Dolayısıyla hadisler veya rivayetler veya sahabeden gelen sözler Kur'an'ın açıklamasıdır dediğinizde aslında burada bir açıklama değil, açıklamalar görüyorsunuz. Burada seç beğen al yapıyorsunuz. Birçok rivayeti, işinize geleni, artık neye inanıyorsanız içinden bir tane kendinize göre seçiyorsunuz. Dolayısıyla buraya baktığımızda eğer Kur'an'ın biz baksak elbette bir takım ihtilaflar Kur'an'a baktığımızda çıkabilir, tartışabiliriz. Fakat hadislere baktığımızda bu ihtilaflar çok daha fazla oluyor. Örneğin en son çektiğim din adamlarının çelişkileriyle alakalı videoma baktığınızda orada abdestle alakalı yapılan tartışmaları veriyorum. Biz belki de bir noktada ihtilaf edebiliriz ama onlar yüzlerce noktada ihtilaf ediyorlar. Dolayısıyla Kur'an'ın dışına çıkmak aslında ihtilafı azaltmıyor, çoğaltıyor ve aşırı miktarda, yani enflasyonist bir şekilde yukarı çıkıyor. Hem abdest hem namaz hem birçok konuda din adamları oldukça fazla şekilde ihtilaf ediyorlar. Dolayısıyla yine başa dönersek Salat-el Vusta nedir? Orta namaz nedir? Bu konuda e, eğer hadislere, rivayetlere gidersek sabah, öğlen, akşam, ikindi, yatsı, cuma, kuşluk, bütün birçok namaz, vitir, birçok namaz hakkında bu orta namazdır deniliyor. Dolayısıyla bu gördüğünüz gibi rivayetler aşırı bir şekilde ihtilafı çoğaltmış. Bu birçok konuda da böyledir. Dolayısıyla din adamlarının bu iddiaları aslında tutarlı değil. Bunu kendileri de biliyorlar fakat bu ihtilafları tabii konuşmayı pek sevmiyorlar. Dolayısıyla bizim aslında yapmamız gereken Muhammed Peygamber'in de yaptığı gibi, birçok sahabenin de yaptığı gibi ben sadece vahyolunana uyuyorum diyor Muhammed Peygamber Kur'an'da. Bizim de yapmamız gereken sadece vahyolunana uymaktır. Allah eksik gedik bir din göndermez. Kur'an'ı Allah mükemmel bir şekilde, mükemmel bir dinle göndermiştir. Kur'an'a uyan kurtuluşa erer. Çünkü Allah katında delil sergileyebileceğiniz tek kitap Kur'an'dır. Kur'an'a tutunursanız Allah'ın ipine tutunmuş olursunuz, kurtuluşa erersiniz. Yoksa ihtilafın içinde bocalayıp duracaksınız. Selam ve saygılarımla kardeşlerim.